Sevgili dinleyiciler, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı, Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Öznur'la birlikteyiz. Öznur Bey, e, Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday oldunuz mu?
Olduk.
E, Kemal Kılıçdaroğlu'yla görüştün mü bu konuyu?
Görüşmedim. Şu anda görüşmek üzere.
Görüşmek üzeresin. O seni aday gösterecek, değil mi?
Görüşeceğiz inşallah. İnşallah onu görmem lazım.
Seçimi kazanır mısınız? Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir'de seçimi kazanır mı?
Adaylığımı koyduğum zaman iş kazanırım.
Tamam.
Evet.
Kaç bin oy alırsın Balıkesir'den?
Bin oy falan. Bin üç yüz, bin üç yüz.
Bin oyla belediye başkanı seçilirsin yani. M H P'nin ve A K P'nin şansı var mı Balıkesir'de, yoksa sen mi kazanırsın?
M H P'nin, AK Parti şu anda görmüyorum, yüzde elli bir C H P diyorum Balıkesir'de.
C H P ben belediye başkanı olurum diyorsun.
Yani belediye başkanı Öznur Atay.
Büyükşehir Belediye. Peki Büyükşehir Belediye Başkanı olunca neler yapacaksın Öznur Bey?
Doğal şeyler getirtirim. Bir sürü oyuncak çocuklara park yaptırırım.
Tamam.
Cami açtırtırım. Okul açtırtırım.
Tamam.
Projem belli. Şu anda kafamda değil ama çizmemi bekliyorum efendim projeyi.
Tamam. Sonra e, o derenin üzerinde sallar gezdireceğim dedin.
Onu evet salla gezdireceğim milleti.
Hangi belediye başkanıyla konuştun bu konuda? Eskişehir'le mi?
Balıkesir'de.
Eskişehir Belediye Başkanı ile görüşüp onlar yapmıştı. Siz de o projeyi mi uygulayacaksınız burada?
Evet o projeyi aynen.
Sonra evlenenlere para verecek misiniz?
Vereceğiz.
Kaçar para?
Güzel.
Yüzer milyar para vereceksin. Sonra
Sonra bütün Balıkesir'i ayağa kaldırıp halkımı sevindireceğim.
halkı sevindireceğim. Büyükşehir Belediyesi'ni Cumhuriyet Halk Partisi kazanacak diyorsun.
Doğal getireceğim. Doğal. Doğal evet doğal.
Sen belediye başkan adayısın C H P'nin.
Evet.
C H P'lilerden destek geldi mi sana bu konuda?
Gelmedi şu anda, gelebilir her an.
Gelebilir.
Evet.
Sen bu konuda çalışmalara başladın mı sokaklarda?
Başlıyorum.
Neler yapacaksın şimdi?
Para toplayıp halkımı para toplayıp halkımı sevindireceğim.
Şimdi bir emlakçı, bir emlakçı arkadaşın yanındasın.
Yani halkıma destek vereceğim.
Evet. Yani Ankara'dan para gelmese bile ben Öznur vatandaşlardan para toplayıp bunu Balıkesir'e harcarım der misin?
Zaten destek vermeye devam ediyorum. Evet.
Diyor musun?
Demem öyle bir şey demem.
Paralar hep benim cebimde kalsın.
Evet.
Peki belediye baş...
Ben paranın hakkını veriyorum.
Evet.
Evet, paranın, altın paranın hakkını veriyorum ben.
Veriyorum.
Evet.
Şimdi bir şey söylüyorum.
Evet.
Sanıyorum iddia ve at yarışı oynuyorsun. Belediye başkanı seçilirsen Büyükşehir Belediye Başkanı, at ve sayısal lotodan kazandığın parayı Balıkesir'e hizmet için ayırır mısın?
Ayırım.
Neler yaparsın?
Her şey dedim ya, esnaf yaptırım. Halkımı destek veririm. Sporculara destek veririm. Mekan açtırırım, cami açtırırım.
Balıkesirspor'u Avrupa liglerine taşırsın.
Gönlümden ne, gönlümden ne geçiyorsa onu yaparım Balıkesir'de.
Evet.
Ben de onu uygulamaya, benim projem budur. Yardım projesi.
Cumhuriyet Halk Partisi seçimi benle bir kazanır diyorsun.
Evet, kazanır diyorum.
Diğer adaylarla kazanamaz mı diyorsun?
Diğer adaylar şu anda yüzde elli bir C H P, bence ankete göre C H P kazanır Balıkesir'de.
Aday da sen olursan tabii, değil mi?
Evet, adaylık da ben olursam.
M H P ve C H P benim karşımda duramaz mı diyorsun?
Kaç ay kaldı? Altı ay mı kaldı seçimlere?
Evet.
C H P aday olursam mutlu olurum yani.
Ben kazanırım diyorsun.
Evet, ben kazanırım.
A K P ve M H P kazanamaz diyorsun.
Hayır.
Benim karşımda duramaz.
Balıkesir Partisi C H P olsun.
Ezer misin onları?
Evet.
Ezer misin onları? A K P ve M H P'yi ezer misin? Ezip geçer misin?
Yıkarım onları.
Yıkarım diyorsun.
Yıkarım ha.
Tamam.
Burada istemiyoruz onları.
Şu anda bir emlakçının oradasınız, hükümetin orada. Burada propaganda çalışması mı yapıyorsunuz?
Evet, propaganda çalışması.
Başarılar diliyorum seçimlerde.
Sağ ol size de.
Sağ olun.
C H P'ye de, M H P'ye de, AK Parti'de başladılar.
Sağ ol. Sen adaysın, kazanacağım diyorsun.
Evet.
Ne diyorsun?
İsmail Ok'u geride bırakırım.
Edip Uğur aday olursun.
Edip orada bırakırım. Edip Uğur burada yapamaz. Balıkesir'i kaldıramaz Edip Uğur.
Sen kaldırabilir misin?
Kaldırırım. İsmail Ok'la ben kaldırırım bu Balıkesir'i.
Ama en çok ben kaldırırım diyorsun.
Evet, en çok ben kaldırırım.
Tamam Öznur.
Adaylığımı koyduğum zaman mutlu olur herkes. Kırmızı takım elbise, kravatım, C H P gömleği, evet, kırmızı ayakkabı, C H P, C H P'nin albümü, arması, Balıkesir'in arması.
Kırmızı ayakkabı. Kırmızı çorap. Tamam. Tamam. Onlarla gezerim her gün sokakta diyorsun.
Evet, aynen.
Tamam Öznur, sağ ol.
Zaten Balıkesir'de şu anda herkes benimle gurur duyuyor.
Tamam.
C H P olsun, M H P olsun, herkes benimle gurur duyuyor.
Destekliyorlar seni.
Ne İsmail Ok'a destekliyor, ne M H P'ye.
Seni destekliyorlar.
Ne de AK Parti, evet. En çok benden yana herkes.
Tamam Öznur. Başarılar diliyorum Öznur Bey.
Bütün halkım benden yana. Herkes beni konuşuyor Balıkesir'de.
Haberi gördün değil mi sen de?
Gördüm, süper.
Tamam.
Herkes benden bahsediyor.
Tamam Öznur'cum, sağ ol.
Balıkesir en büyük şu anda benim.
Tamam Öznur.
Büyük hizmet veren, halkını üzmeyen, halkına destek çıkan, esnafa destek çıkan, evet.
Selma'yı seven.
Osman abiyi seven, Sevrodu'yu.
Tamam Öznur, teşekkür ederim.
En çok beni konuşuyor herkes harbiden.
Tamam Öznur.
Herkes A K P, M H P'ye bıraktı benimle.
C H P ile bir diyorsun.
Benimle ilgileniyor aynen. C H P adayı Öznur.
Tamam Öznur. Başarılar diliyorum.
Ben de C H P'ye başarılar.
Sağ ol Öznur.
En büyük Öznur.